Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün sizlere Azizi'nin satış ofisinden sesleniyoruz. 7-8 Eylül'deki Dubai Gayrimenkul Yatırım Fuarımıza İstanbul'da Aspera Otel'de, Altunizade'de hepinizi davet ediyoruz. Azizi firması da gelecek. 12-13 tane büyük firma katılacak. Bunlardan bir tanesi Azizi, harika projeleriyle geliyorlar. Fidan Hanım da Azizi'de satış müdürü. Fidan Hanım da bizle beraber olacak. Türkçe biliyor, Azerbaycanlı kendisi. Direkt sunum alabilirsiniz, direkt teklif alabilirsiniz fuarda Fidan Hanım'la. Fuara katılmadan önce lütfen bize WhatsApp'tan mesaj atarak ya da direkt arayarak kaydınızı yaptırın. Çünkü rezervasyonlu giriş olacak içeriye yatırımcılara özel. O yüzden bu çok önemli. Fidan Hanım, ne söylemek istersiniz yatırımcılarımıza? İstanbul'a gidiyoruz. 7-8 Eylül'de Aspera Otel'de olacağız Altunizade'de.
Özel fiyatlarla, özel ödeme planlarımızla İstanbul'da görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.